İki ana konu öne çıkıyor gibi değil mi? Bir yanda evrenin işleyişindeki o hassas düzen, diğer yanda da ilahi rehberlik ve ahlak ilkeleri.
Kesinlikle. Çok ilginç bir birleşim bu aslında. Hani bir tarafta güneş, ay, gökyüzü olayları gibi e, gözlemlenebilir şeyler var.
Hı hı.
Diğer tarafta da namaz kılmak, sabretmek gibi daha çok kişisel davranışlara, inanca yönelik öğütler. Metinler bu ikisini sanki doğal bir akışla birbirine bağlıyor.
Evet, ilk dikkatimi çeken şeylerden biri güneş ve ay tanımlamaları oldu. Güneş için ziya deniyor, yani kendi ışığını üreten bir kaynak.
Evet.
Ay içinse nur, yani yansıyan ışık. Bu ayrım sizce neden bu kadar belirgin? Ne anlatıyor olabilir?
Şöyle, bu sadece basit bir astronomik tespit olmayabilir. Belki daha derin bir anlamı var. Yani biri aktif, ışık saçan bir kaynak. Diğeri onun ışığını alan, yansıtan, eee, daha pasif bir alıcı.
Anladım.
Bu durum metnin genelindeki o yaratıcı güç ve ona olan bağımlılık temasıyla da örtüşüyor olabilir hani. Bir de ayın evreleri için kullanılan o kurumuş hurma salkımı sapı benzetmesi var.
Evet, çok görsel bir benzetme.
Hem görsel hem de şey, döngüselliği, yani bir ölçüyü, bir ritmi vurguluyor sanki.
Ve bu ölçünün de pratik bir amacı olduğu açıkça belirtilmiş. Yılların sayısını ve hesabı bilmeniz için deniyor. Yani gökyüzü olayları sadece seyirlik değil, aynı zamanda insanın hayatını düzenlemesi için birer, e, ne diyelim, araç, bir takvim gibi.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Metinler bu düzen fikrini daha da genişletiyor zaten. İşte gökteki burçlar, ısı yayan güneş, sonra o yağmur yüklü bulutlar, değil mi? Gece ve gündüzün sürekli birbirini takip etmesi.
Hı hı.
Bütün bunlar rastgele olaylar değil de belirli bir amaca hizmet eden, hani düşünen ya da görevini yerine getirmek isteyen insanlar için işaretler olarak sunuluyor. Evrenin işleyişinde bir anlam, bir düzen olduğu fikri çok baskın gerçekten.
Peki bu evrendeki müthiş düzen fikri metinlerde insan davranışlarına nasıl yansıtılıyor? Yani sadece bir gözlem mi bu, yoksa arada doğrudan bir bağlantı mı kuruluyor?
Doğrudan, evet doğrudan bir bağlantı kuruluyor. Mesela yanlış yolda olanlara meyletmeyin yoksa o ateş size de dokunur gibi çok net uyarılar var.
Oldukça sert bir uyarı.
Evet, bu aslında şunu ima ediyor gibi, evrendeki o fiziksel düzen gibi ahlaki alanda da belirli kurallara uymazsanız bunun e, olumsuz sonuçları olur. Allah'tan başka yardımcının olmadığı da vurgulanıyor. Bu da yine o tek yaratıcı güce bağımlılık temasına geri dönüyor.
Pratik talimatlar da vardı değil mi? Namaz vakitleri gibi mesela.
Evet, evet. Namazın gündüzün iki bölümünde ve gecenin gündüze yakın vakitlerinde kılınması gibi, yani zamanlamaya dayalı kurallar var.
Bu da yine bir tür düzen, bir disiplin gerektiriyor aslında.
Disiplin, evet.
Bir de şu ifade çok dikkat çekici, iyilikler kötülükleri giderir. Bu da sanki davranışların birbirini etkilediği bir tür ahlaki denge olduğu fikrini veriyor.
Hı hı.
Ve bunun bilgisini kullananlar için bir hatırlatma olduğu söyleniyor. Sabır ve güzel davranışın ödüllendirileceği de, Allah güzel davrananların ödülünü boşa çıkarmaz, bu ahlaki çerçeveyi tamamlıyor diyebiliriz.
Metinlerde geçmişe yönelik bir eleştiri de dikkatimi çekti. Önceki nesillerdeki bilge kişilerin toplumdaki bozulmalara yeterince ses çıkarmadığı söyleniyor. Kendilerini kurtardığımız az kimse dışında bunu yapanı olmadı deniyor. Bu oldukça ağır bir ifade.
Evet, evet öyle. Bu pasifliğin sonuçları ağır olmuş gibi anlatılıyor metinde. Yanlış yolda gidenlerin ise şey, kendilerini şımartan şeylerin, yani lüksün, aşırılığın peşine düşerek suçlu duruma geldikleri belirtiliyor.
Yani yine düzenin bozulması ve sonuçları.
Aynen öyle. Yine aynı temaya bağlanıyor aslında.
Bir de başka ilahlara, aracılara yönelme eleştirisi var. İnsanların yardım umduğu bu varlıklar için açıkça oysa o ilahların onlara yardıma gücü yetmez deniyor.
Evet.
Ama hemen ardından insanlar için onlar ilahları için hazır askerdiler gibi bir ifade kullanılıyor. Bu bir çelişki değil mi? Nasıl oluyor bu?
Metin tam da bu çelişkiye, bu ironiye işaret ediyor gibi. Yani güçsüz olduğu bilinen ya da en azından ima edilen varlıklara insanlar neden bu kadar adanmışlık gösterir? Bu soruyu akla getiriyor.
Hmm.
Belki de bu insanın anlam arayışında bazen yanlış yerlere, e, güçsüz olana bile yönelebilme potansiyelini vurguluyor, bilemiyorum.
Anlıyorum. O zaman toparlarsak bu incelediğimiz alıntılar bir yanda evrendeki o şaşmaz ölçülü hassas düzenle, diğer yanda insanın ahlaki ve manevi yaşam için sunulan kurallar arasında güçlü bir paralellik kuruyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle, aynen öyle. İkisinin de aynı kaynaktan geldiği ve birbiriyle e, ilişkili olduğu mesajı çok net veriliyor.
Hmm.
Yani kozmik yasalardaki o hassasiyetle doğru davranışın önemi yan yana konuluyor. Ve sanki ikisi de aynı ilahi ölçünün, aynı temel prensiplerin farklı yansımalarıymış gibi sunuluyor.
Çok ilginç bir bakış açısı. Bu kaynakları bizimle birlikte bu şekilde derinlemesine incelediğiniz için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak size, dinleyicilerimize üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım. Metinlerde güneşin, ayın, doğa olaylarının bu kadar hassas bir düzen içinde sunulması, aynı metinlerde yer alan ahlaki ve manevi ilkelere olan bakış açınızı acaba nasıl etkileyebilir veya şekillendirebilir?